Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bugün salı aktüel ürünleri var. Onları çekip size de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu salı BİM'de neler varmış hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Viking markasının VC temizlisinden var. Şeker çamı olarak geçiyor. Şu şekilde bir ürün. 750 milimlik şu şekilde bakın. Bunun da fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise Vernel'ler var. Vernel Max olarak geçiyor. Değerli parfümler ve eşsiz yumuşaklık olarak geçiyor. Bakın şu şekilde. Şöyle bir göstereyim. Farklı seçenekleri de var mı? Yok, sadece bu çeşidi var arkadaşlarım. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. 1200 milimlik şu şekilde bir ürün. Ve hemen burada ise Güldal markasının şöyle fırın, ocak, mangal, aspiratör temizliğinden var. Şöyle köpük olarak geçiyor. Bu da ne kadarmış? Bakalım hemen 500 milimlik şöyle bir ürün. Fiyatı da 13 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın Ece markasının körüklü pipetlerinden var. Şöyle bunlarda 50 adet var içerisinde. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. 8 lira 25 kuruş, 25 kuruş. Bir de şöyle Scotch Brite markasının bulaşık süngerlerinden var. Şöyle göstereyim hemen şu bulaşık süngerlerinde. Şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise ikili bir şekilde tabii ki. Fiyatı 6 lira 25 kuruş. Böyle Scotch Brite markasının. Hemen burada ise bakın şöyle Mara markasının şu şekilde ojeleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın böyle bu nut rengi. Şöyle farklı farklı renkleri de var şu şekilde. Böyle gri rengi. Bu şekilde bakın böyle daha kahve tonlarında bir renk. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruş. Böyle Mara markasının böyle ojeleri. Şöyle göstereyim sizlere de hemen şu şekilde. Şöyle bir ürün. Bakın. Tane fiyatı 11 lira 50 kuruş. Hemen şöyle yerine koyalım ve diğer ürünlere de bakalım. Burada ise Marmara markasının parfümlü sprey kolonyalarından var. Şöyle bir göstereyim. Bu şekilde şöyle bir üründe. Bu böyle yeşil çay kolonyası olarak geçiyor. Şu ise hemen şurada bakalım. Bu da böyle okyanus kolonyası. Şu beyazına da hemen bakalım. Bu da böyle amber kolonyası olarak geçiyor. 3 seçeneği var. Şöyle bakın.
Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş ve 150 milimlik ürünler, bilginiz olsun. Hemen burada ise Elidor markasının bir dakikada süper saç kremi olarak geçiyor şu da. Bu da 170 milimlik bir ürün. Fiyatı ise söyleyeyim 39 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şundan var. Garnier markasının saç maskesi var. 42 lira 50 kuruş fiyatı. Bu şekilde. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle yüz temizleme maske fırçası olarak geçiyor. Şöyle. Böyle iki renginden varmış. Bir bu şekilde, bir de şöyle olanı var. Bakın bu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş. Gayet güzeller ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Naturalan markasının deniz kabuklu boncuklu halhallarından var. Bir de şöyle küpelerden varmış. Bakın şu şekilde. Küpeleri de gerçekten çok güzel. Bu da böyle bileklik. Küpenin fiyatı 12 lira 50 kuruş şu şekilde. Bir de şöyle bileklik var. Bileklik de 15 lira 50 kuruş şu şekilde. Ve hemen şöyle kolyeler de var tabii ki. Bakın bu şekilde. Bunun da fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Bakalım. Evet. Şöyle halhallar da, onlar da 15 lira 50 kuruş. Bu şekilde ürünler. Gerçekten çok güzeller. Burada ise bakın şöyle kibrit kıvırıcılar var. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim hemen. Bakın bu şekilde ürünler. 22 lira 50 kuruş ve hemen makyaj süngerleri var. Bunlar değil tabii ki. Kağıt maskeler diyor. Bu böyle kedi törpüymüş. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle Naturalan markasının saç fırçaları var. Şunlar da bakın bu şekilde ürünler. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın şöyle bir ürün. Bu şekilde. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş arkadaşlarım. Arkadaşlarım bakın hemen burada ise Jini Vini markasının bebek bezleri var. Maxi olarak geçiyor. Yüzlü bir şekilde bakın şöyle 100 adet var bunda. Bu böyle 4 numarası. Bakın böyle 8 ve 18 kilo arası geçerli diyor şekilde. Fiyatı da 159 lira. Bakalım farklı olanlar var mı diye. Bir de şöyle 5 numarası var. Bu 4 numarasında 100 adet vardı. 5 numarasında ise 82 adet var. Hemen diğerlerine de bakalım. Burada ise bakın şöyle 6 numarası var. 6 numarasında ise 70 adet var. Bilginiz olsun. 159 lira. Fiyatları ise standart böyle ürünler. Bunlar da böyle bugün gelen ürünlerden, bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürün ise bakın Goen markasının kağıt havlularından var. 3 katlı olarak geçiyor. Altılı bir şekilde şöyle göstereyim sizlere de.
Bakın şöyle bir kağıt havlular. Bakın şöyle. Guen markasının şöyle kağıt havluları. Fiyatları ise hemen göstereyim. 34 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Ve yine bu şekilde bir de Blue markasının parfümlü tuvalet kağıtları var. Bunlar da 20. Bakalım, evet 24 adet varmış içerisinde şu şekilde ürünler. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu da 24 adet var ve fiyatı ise şöyle göstereyim 84 lira 50 kuruş fiyatları. Hemen burada ise bakın şöyle Bingo var. Şöyle Bingo. Bu böyle sıvı çamaşır deterjanı, şöyle de göstereyim ben bunu da sizlere. Bu da ne kadarlıkmış hemen milimine de bakalım. Bu da 975 milimlik bir ürün. Fiyatı ise sizlere söyleyeyim. Bunun fiyatı 19 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Kaç yıkama olarak geçiyor? 15 yıkamalıymış. Bilginiz olsun. Ve hemen şurada ise yine böyle Vernel Max var. Bu da farklı bir seçeneği. Bu da böyle Elegance olarak geçiyor. Şöyle bir ürün. 1200 milimlik. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Bakın şöyle. Ve hemen burada ise Sleepy markasının ıslak havlularından var. Şöyle göstereyim hemen. Bakın. Bu da böyle 4 paket var. Her bir pakette 70 adet var. Ve fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın fiyatını 34 lira 50 kuruş bunun fiyatı. Şöyle. Dediğim gibi 4 paket, her bir pakette 70 adet var. Böyle sensitif olarak geçiyor. Hemen şuraya da bakalım. Şurada ise Ernet var. Şöyle göstereyim hemen bunu da. Ernet sirkeli çok amaçlı temizleyici olarak geçiyor. Bunu da hemen bakalım fiyatı ne kadarmış. Fiyatı 26 lira 50 kuruş şu şekilde. Bakın 2 litrelik bir ürün 26 lira 50 kuruş fiyatı. Bu şekilde sirkeli çok amaçlı temizleyici ekonomik boy olarak geçiyor bu da. Hemen şuna da bakalım. Bind Activit böyle premium bulaşık deterjanı, bulaşık tableti. Şöyle. Bunda böyle 60 adet var. Hemen fiyatını da sizlere söyleyeyim. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 74 lira 50 kuruş. Şu şekilde. Bir de böyle selsiller gelecekti. Onların fiyatları ise 13 lira 50 kuruş. O tabii ki şu an yok, kalmamış. Göremedim. Arkadaşlarım bakın bir de şöyle Fairy gelecekti. Altılı bir şekilde. Her biri 650 milimlik ve fiyatı ise 85 liraydı. Şimdi ben sizlere bir örnek olarak göstereyim Fairy'yi.
Bakın şöyle feyriler böyle limonlu orijinal. Bunlardan böyle kutunun içinde 6 adet var. Bunlar böyle her biri 650 milimlik, fiyatları ise 85 liraya geldi. Tabii ki şu an kalmadı. Bakın şöyle sizlere örnek olarak da bunu göstermek istedim. Bakın bir de şöyle bezler gelmiş. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun fiyatlarını maalesef göremedim. Bakın şöyle Mr. Green markasının mikrofiber bezleri var. 3 adet bunlar. Şöyle. Şu an fiyatları da yazmıyor. Bu şekilde de göstereyim. Hemen bakın burada ise şöyle Vileda markasının bakın bezi, temizlik bezi var. Bunun da fiyatı ise onlu bir şekilde 24 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın 5'li olanı var. Şunu da göstereyim. Bu da böyle tırtıklı oluyor. %30 mikrofiberli olarak geçiyor. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Tabii ki beşli bir şekilde. Ve hemen burada yine Vileda markasının böyle silgi süngerlerinden var. 12 lira 50 kuruş fiyatı. Şu şekilde bu da. Ve Signal White Now var. Diş macunu. Bu da 19 lira 50 kuruş ve 750 milimlik bir ürün. Hemen şöyle Eyüp Sabri Tuncer'in şu şekilde şöyle propolis özlü diş macunu var. Bu da 750 milimlik 16 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın Protex markasının dayanıklı böyle jumbo çöp torbaları var. Onlu bir şekilde. Fiyat ise 26 lira 50 kuruş. Ve burada Koroplast markasının bakın şöyle küçük boy. Şunu da gösterebilirsem hemen sizlere. Fermuarlı küçük boy böyle poşetler var. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş ve 12'li bir şekilde bu da. Yine Sera markasının bakın fırın torbaları var. Şöyle göstereyim hemen. Bu da 8'li bir şekilde. Fiyatı ise 7 lira 50 kuruş. Ve şöyle bir de yara bantları var. Bunlarda 15 adet var içerisinde. 4 lira 50 kuruş. Mis markasının böyle sıvı Arap sabunu var. 17 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Şu şekilde. Burada ise Işıl markasının köpük sabunları var. Böyle hibisküs çiçeği olarak geçiyor. 500 milimlik. Fiyatı ise 17 lira. Bir de şöyle kiraz çiçeği var. Fiyatı 17 lira. Shine markasının bakın şöyle sıvı bulaşık deterjanı var. 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Mark markasının çamaşır makine temizlisinden var. 500 milimlik, fiyatı ise 28 lira 50 kuruş. Ve Kaptan Pengu bu şekilde sıvı sabunu var. 9 lira bunda fiyatı. Hemen burada ise bakın şöyle endüstriyel Bulaşık süngeri var. Akort markasının altılı bir şekilde, fiyatı ise 19 lira 50 kuruş bunda. Ve yine Akort markasının bakın şöyle fiber keşeleri var. 5 adet, fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Molped'in günlük petleri var. 28 adet var içerisinde, 16 lira 50 kuruş. Ve yine Molped'in bakın bu şekilde normal olanı var. O da 24 lira. Pardon, 24 adet var içerisinde. 28 lira 50 kuruş ve gece olanı da var. Tabii ki hemen göstereyim. Bu da böyle 16 adet var içerisinde. 28 lira 50 kuruş fiyatı. Bakın yine bugün gelen bir diğer ürün ise bakın şöyle Doktor Oetker markasının şöyle milkshake'leri var. Çikolatalı bunlar. Fiyatları ise 6 lira 25 kuruş. Bunlar sanırım kaç adet varmış içerisinde? Şöyle bakalım, 3 adet varmış içerisinde, 6 lira 25 kuruş. Hemen burada ise VIP markasının böyle Ice Tea Latte soğuk kahve olarak geçiyor. Şu şekilde bugün böyle gıda ve temizlik ürünleri geldi. Bilginiz olsun. Bunun da fiyatı 8'li bir şekilde 13 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın kahve dünyasının şöyle Türk kahvesi var. Bu da 100 gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı ise 15 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım, Ozmo var. Dolgulu draje gofretler olarak geçiyor. Hemen şöyle bir tanesini çıkartıp göstereyim bakın. Şu şekilde 6 lira 50 kuruş fiyatı. Ve hemen Yupo'lar var. Ülker Yupo. Şöyle topi toplar. Pardon, lollipoplar çilek aromalı olarak geçiyor. Farklı farklı aroma çeşitleri var. Bir de bakın şöyle portakal aromalısı da var. 6 lira 50 kuruş. Böyle 6 adet var içerisinde. Hemen bir de Haribo'lar var. Yumuşak şeker 8 lira 50 kuruş. Tabii ki onlar var mı burada göremedim maalesef. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise zeytinli kekikli krakerler var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 9 lira 75 kuruş. 4 paket var içerisinde. Şu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Limonlu krema dolgulu kurabiyeler. Bakın şöyle. 19 lira 50 kuruş fiyatları. Ve hemen şurada ise bakın şöyle kakaolu gofretler var. Fiyatları ise 2 lira 75 kuruş. Bakın burada ise Petito var. Cheddar, Jelefo ve patates çipsi olarak geçiyor. Bakın böyle. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. 135 gramlık ve hemen burada ise Ruffles var. Patates cipsi sade olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 13 lira 50 kuruş. Ve hemen bir de şöyle Doritoslar var. Bu Ruffles 193 gramlık. Bir de şöyle Doritos var. O da 218 gramlık bir ürün. İkisi de 13 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Hemen burada Böyle Star Crack olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Popcorn. Bunlar böyle patlamış mısırlar. Fiyatları ise 6 lira 50 kuruş, 100 gramlık ürünler bunlardan. Hemen şöyle biskolata mod var. Çikolatalı dolgulu bisküvi olarak geçiyor bu da. Fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. 110 gramlık bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Emsal olarak geçiyor. Bakın Osmaniye kabuklu yer fıstığı. Böyle fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. 250 gramlık. Hemen şuna da bakalım. Bir de şöyle Osmaniye yer fıstığı var. Bu da böyle kavrulmuş tuzlu 9 lira 50 kuruş. 200 gramlık bu da tabii ki. Bu da böyle kabuklu olduğu için 250 gramlık. Bu şekilde. Topitanem var. Bunun fiyatını da şu an göremedim. Şeker ilavesiz kakaolu fıstık ezmesi dolgulu diyor. Şöyle. Bakın böyle ürünler. Hemen burada ise Simbat markasının leblebi drajeleri var. Bunlar da böyle bugün gelen ürünlerden. 80 gramlık 13 lira 50 kuruş. Ve yine Simbat markasının kuru eriği var. Turna yemişi. Turna yemişi bu. 22 lira 50 kuruş. Böyle. Bu turna yemişi 125 gramlık. Bir de şöyle kuru erik var. 150 gramlık 22 lira 50 kuruş fiyatları. Ve topi tanem var. Hemen şöyle göstereyim. Ahududu hurma topları olarak geçiyor. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş 100 gramlık. Ve hemen şuraya bakalım. Humus cipsi var. Humus cipsi şu şekilde bu sanırım. Fiyatı ise 10 lira 45 kuruş. Ve şöyle bir bademli bisküviler var. Fiyatları ise 11 lira. Bu şekilde. Bakın hemen şunu da göstereyim. Bak glazürlü bisküvi var. Marini markasının fiyatı ise 11 lira. Çok güzel ürünler gelmiş. Bir de şöyle elmalı kurabiyeler var. Bakın 320 gramlık 19 lira 75 kuruş. Bir de şöyle parlıyorlar vardı. Çörek otlu bisküvi olarak geçiyordu. Bakalım hemen. Şu mu? Eti burçak bu parleo. Kakaolu sütlü kremalı bisküvi 9 lira 75 kuruş. Hemen şuraya bakalım. Eti burçaklar var. Şöyle. Bu sanırım. Eti burçak çörek otlu bisküvi. Fiyatı ise 12 lira 75 kuruş. Sanırım şu olsa gerek.
Bu böyle altın baş olarak geçiyor. Şu evet bakın eti burçak 12 lira 75 kuruş. Bunlar daha farklı. Bu da yine eti burçak sütlü kremalı bisküvi 16 lira 25 kuruş bunda fiyatı. Ve altın başak labne sandviç krakerler de var. Bu 3 paket var içerisinde, her biri 60 gram, 8 lira 75 kuruş fiyatı. Ve hemen Ozmo var. Şunlar bakın şöyle fiyatları ise 16 lira 50 kuruş. Bakın hemen bugün gelen bir diğer ürün ise şunlar. Şöyle göstereyim, böyle dörtlü, her biri 1 litrelik böyle Coca-Cola'lar var. Ve bir de yine her biri 1 litrelikten 4 litre oluyor. Bir de Fanta'lar var ve Sprite'lar da var tabii ki. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Arkadaşlarım sizler için bu salı gelen bütün ürünleri çektim. Bu salı böyle temizlik ürünleri ve gıda ürünleri, abur cubur ürünleri gelmişti. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.